Tarsus Belediye Başkanımız, şu anki Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız kardeşliği protokolü imzalamışlar.
Evet.
E, iki bin dokuz yılında da Tarsus'umuzda Hatay Parkı yapıldı ve hizmete açılmıştı. Ee, Azerbaycan'dan Vali Bey ve diğer milletvekillerimiz ilimizin isteği üzerine bu parkın ismini Haydar Aliyev Parkı olarak değişmesini istediler. Biz de meclisimizden karar aldık ve değiştirdik. Ee, bu parkın yan tarafında da Haydar Aliyev Köprüsü vardı. Dediler bu köprüde Haydar Aliyev'in ismini taşıdığı için Haydar Aliyev Parkı olarak isim değiştiği zaman biz de heykelini getireceğiz dediler.
Evet.
Sağ olsun hem Tarsus Belediyesi hem Hatay Belediyesi ortak bir çalışma yaparak e, biz bu Haydar Aliyev Parkı'nın düzenlenmesini ve heykel açılışını bugün gerçekleştireceğiz.
Evet.
Sağ olsun e, Cumhurbaşkanı Yardımcımız geldi, bizleri onurlandırdı. E, bu parkımız gerçekten güzel de oldu. İnşallah bu kardeşliğimiz zaten bir millet, iki devletiz. Bizim acımız bir, neşemiz bir, e, sevincimiz bir. Bu birlikteliğimiz daim kalacak.
Evet.
Bu birliktelik de devam edecek.
İnşallah. Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Sayın Valimiz, Hatay Valisi, Sayın Büyükelçimiz ve değerli e, konuklarımıza Mersin iline hoş geldiniz diyoruz. Şeref verdiniz efendim. Tabii Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan Cumhuriyeti geçmişten gelen kardeşlik, dostluk bağları son derece kuvvetli olan tek millet ama iki ayrı devlet birbirine her konuda gerek ekonomik gerek sosyal, kültürel her konuda önemli işbirliği içerisinde bulunan iki devletin e, temsilcilerini biz Mersin ilimizde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Burası bizim iki vətənimizdən biri. E, bu tavsiyəni bizim ulu öndərlərimiz Böyük Mustafa Kemal Atatürk və Ulu Öndər Heydər Əliyev e, ortaya qoymuş, bu prinsipi, bu normanı qoymuş. Azərbaycanın, Türkiyənin sevinci də, kədəri də aynıdır söyləyən Atatürklə Azərbaycan, Türkiyə tək millət, iki dövlət söyləyən Heydər Əliyev doğrudan da Türkiyə ilə Azərbaycan arasındakı e, əbədi və e, heç zaman bozulmayacaq bir dostluq, qardaşlıq körpüsünü salmış.
Evet, evet,
E, bu körpü getdikcə möhkəmlənir. E, Azərbaycan və Türkiyə Cumhurbaşqanları, Azərbaycan Türkiyə dövləti, başbakanlıqlar, bakanlıqlar, e, e, bələdiyyələr arasındakı ilişkilər getdikcə gəlişir.
Əlbəttə, dövlətlər arası ilişkilər tək cumhurbaşqanları arasında dostluq və yaxud da ki, ə, rəsmi dövlət ə, quruluşları arasındakı işbirliyindən ibarət deyil.
Muhakkak.
Ə, bura mütləq şəkildə partilər də, kamuoyu quruluşları da, bələdiyyələr də, ə, iş adamları da, ziyalılar da, hər iki ölkənin aydınları da, bütöv gəncləri və digər insanlar da qoşulması mütləq şəkildə tələb olunur ki, biz bunu Azərbaycan və Türkiyənin nümunəsində görürük.
İş adamları, iş dünyası tabii. Teşekkür ediyorum bu güzel sözlerinizden dolayı. Tabii biz e, her ne kadar iki devlet olsak da söylediğiniz gibi tek milletimiz. Bizim sevinçlerimiz de bir, acılarımız da bir, her şeyimiz e, bir. Biz e, tabii Tarsus ilçemizin Hatay ilimizle kardeş şehir olmasından büyük memnuniyet duyuyoruz. Mersin sizin eviniz. Her zaman Mersin'e bekleriz memnuniyetle. Biz tekrar e, ilimizi ziyaretinizden dolayı duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyoruz ve ziyaretinizin e, anısına da kabul ederseniz bir hediye takdim etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Elmalarımız var. Onun lider Haydar Əliyevin rəsmi yayında olunur.
Teşekkür ediyoruz.
Böyle bir dəsti. Haydar Əliyevin həyatını anlatan Türk dilində basılmış, müəllifi də millət vəkili Hüseyn Bala Mirəlimovun Haydar Əliyev kitabı.
Evet. Evet, Sayın Milletvekilim, size de çok teşekkür ediyoruz.
Hə. Hə.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.